Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizlere e, Roblox'ta bir tane gizem göstereceğim. Çok kolay, kendim buldum rastgele ilerlerken. E, böyle gidiyorsunuz ileri arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Herkes burayı biliyordur büyük ihtimalle. Bazı kişiler burayı biliyordur.
Evet arkadaşlar, ben buradayım.
Evet arkadaşlar, burayı biliyorsunuzdur. Gitme yeri.
Tabii herkes biliyordur orayı.
Ama sadece sadece bu bu tarafta işe yarıyor. Bunun üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Şu köşeye geliyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yere geliyorsunuz. Sonra buraya giriyorsunuz. Hatırlamıyorum tam olarak ama. Ee, buraya giriyorsunuz galiba. Bakayım bir. Arkadaşlar. Buldum. Evet, buraya giriyoruz. Ve bakın burada bir şey var. Sonra bunun üstüne ilerlediğimizde bakın nereye geldik. Böyle buraya çıkıyorsunuz. Ee, bu var. Bir de arkadaşlar şunu da görmüştüm. Herkes görmüştür bence ama ben bunu daha yeni görüyorum arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buna çıkıyorsunuz. Ve böyle ilerliyorsunuz. Aşağı iniliyor mu bilmiyorum ama işte böyle arkadaşlar. Ee, böyle videolar için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.